Aa Yorkie tatlım, iyi ki dışarı çıktık. Şu elmaların güzelliğine bakar mısın? Bir tane koparalım mı? Hmm. Aa, gerçekten o kadar lezzetli ki. Hmm. Hmm. Ah, Yorkie, benim duyduğumu sen de duyuyor musun? Ağlayan bir köpek sesi. Hemen oraya gidelim. Hmm. Ay tatlı köpecik. Gel bakayım buraya canım benim. Oo, ne oldu sana? Oo, çok da ıslanmışsın. Yorkie, tatlım, hadi onu eve götürelim. Yorkie, sence aç mıdır? Bence kesinlikle çok açtır. Al bakalım tatlı köpeş. Aa Yorkie, senin kabın küçük geldi, yiyemiyor bundan. Değiştirmemiz gerekiyor. Tabii bir de su vermemiz gerekiyor. Biraz da tüylerini tarayalım. Hmm, çok hoşuna gitti. Ah! Yorkie bana teşekkür ediyor, görüyor musun? Ve şimdi sıra en önemli şeye geldi. Kayıp ilanı vermeliyiz. Bu ilan sayesinde eminim ki sahibin seni en kısa zamanda bulacak.
Aa, kahverengi beyaz, iri bir ırk, yani hmm, sanırım Saint Bernard. Bir tane küçük çiçekli bir tasma var. Ee, sakin, uysal bir köpek ve cinsiyeti erkek. Evet, bu bilgiler yeterli olacaktır. Çok sevdiler birbirlerini. Hah, telefonum çalıyor. Yoksa arayan sahibi mi? Alo? Evet evet, köpeğiniz burada. Hemen konum atıyorum size. Arkadaşlar, kayıp ilanı ne kadar etkili oluyor gördünüz mü? Aa, bu tatlı şeyin ismini sormayı unuttum. Acaba ne olabilir? Görüşürüz.